Yeniden İndeks Akademi stüdyolarında makro iktisat dersiyle başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi basit Keynesyen modeli bitirdik. Şimdi nereye geldik? I S L M modeline geldik. Yani makro iktisadın temelini attık. Makro iktisadın hangi kısmındayız şimdi? Omurga kısmındayız. Yani makro iktisadı genişletelim birazcık ee, dediğimiz kısımdayız.
Hocam model deyince model mi?
Mo <laughs> model, model, model manken gibi.
O modeller
Manken hani böyle, böyle mankenler şey olur ya, böyle tam e, her şeyleri böyle vücut ölçüleri falan tam standart olur işte, herkesin istediği gibi olur. Hani işte ne olur, ne diyorlardı? <laughs> doksan altmış doksan diyorlar ya kadınlar için. Evet. E, o onun gibi yani böyle mankenlere de model derler ya. Model yani e, ne denir ne denir? Yani tam istenen, olması gereken, olması gereken diyoruz. O yüzden de dört dörtlük, evet, evet tamam, süper, aynen öyle, dört dörtlük.
dört dörtlük.
Mikro iktisatta görüyorsunuz, makroda çok bahsetmiyoruz da rasyonel insan, ekonomik insan diyoruz ya, homo economicus diyorlar mikro iktisatta ona, latincesi. Homo economicus dediğimiz insan dört dörtlük insandır. Dört dörtlük insanın dört tane özelliği vardır diye adlandırıyoruz. Oradaki hani mikro iktisatta gördüğümüz konularda. Bu da böyle modellerde de biz ne yapıyoruz? Onu dört dörtlük yapabilmek için, onun olması gereken yapabilmek için bir takım varsayımlar ortaya atıyoruz. Mesela basit Keynesyen modelde iki temel varsayım vardı. Neydi? Fiyatlar sabitti. Faiz neydi? Ee, sabitti. Bu koşullarda biz inceliyorduk. Şimdi burada önce I S L M modeliyle ilgili şunu söyleyelim. bin dokuz yüz kırklarda John Hicks, Hicks, Hicks yazamadım.
Evet.
H I C K S John Hicks tarafından ortaya
Biraz da büyük olursa.
atılmıştır. Olur efendim. Evet. <laughs> Olur, olur efendim. Evet. Yönetmenimiz oradan uyarıda bulunuyor. Biraz da büyük olursa, biraz da güzel yazarsan diyor. İşte her sabah başladığımızda alışma <laughs> evresini yaşıyoruz maalesef, değil mi? Sonra ne oluyor? Gittikçe güzelleşiyor, gittikçe güzelleşiyor. Pekala, bin dokuz yüz kırklarda basit Keynesyen modeli geliştirmek üzere John Hicks tarafından ortaya atılmış modeli biz I S L M modeli ismini veriyoruz. Bu model, bu modelde I S dediğimiz şey mal piyasası dengesi olacak. Önce bir tanıyalım bunu. Mal piyasası dengesini ifade eder I S. Buradaki I S'teki S harfi tasarrufun S'si.
Tasarrufun S'si. Tasarruf e, denge konusunda nerede oluyordu? Sızıntılar içerisindeydi. Yani sızıntıları temsilen tasarruf var. I harfi ise yatırım harcamalarını ifade ediyordu. Yatırım harcamaları da en basit ekonomide, yani iki kesimli ekonomide enjeksiyonları temsil ediyordu. Yani enjeksiyonlarımız var ve sızıntılarımız var. Enjeksiyonlar eşittir sızıntılar şeklinde düşünüyoruz. Yani yatırım eşittir tasarruf. Burası mal piyasası dengesi dedik. I S'teki I S. Peki bir de burada L M var. L M dediğimiz şey ise bize neyi ifade ediyor? Bu da para piyasası dengesidir diyoruz. Para piyasası dengesini ifade ediyor. M harfi reel para arzıdır. Ya da doğrudan para arzı da diyebiliriz biz buna. Burası reel para arzını ifade ediyor. L harfi ise L likiditeden geliyor. Bu da reel para talebini ifade ediyor. O vakit burada da reel para talebiyle reel para arzının birbirine eşit olduğu nokta e, para piyasası dengesini oluşturuyor. Bak şurada yatırımın tasarrufa eşit olduğu yer mal piyasası dengesidir diyoruz. Sınıflarda öğrenciler bu konuyu anlatırken bana şey diyor, hocam I S'i söylerken orada mal piyasası diyorsunuz ya, malı bir iştahla <laughs> söylüyorsunuz falan. Öyle ne bileyim diye, yani öyle olmuş demek ki, değil mi yani? Evet. L eşittir M dediğimiz şeyde burası da neyi ifade ediyor? Burası da para piyasası dengesidir diyoruz. Buraya da para piyasası dengesidir diyoruz. O vakit bak biz aslında basit Keynesyen modelde mal piyasası dengesinden bahsettik. Mal piyasası dengesini inceledik. Hangi koşulda inceledik? Fiyat ve faizin sabit olması durumundaki mal piyasası dengesini inceledik. Şimdi neyi inceliyoruz biz? Para piyasası dengesini inceliyoruz. Para piyasası dengesini inceleyeceğiz. Aynı zamanda para piyasası dengesini hiç anlattım mı ben size? Anlatmadım. O zaman demek ki bu kısımda para anlatacağım ben size. Şimdi kaymakamlık sınavı yapılıyor. Artık bu seneden itibaren yani böyle bir söylenti var. K P S S koşulu olacak falan gibi bir söylenti var. Ee, yani öyleydi zaten iki bin on beş öncesinde K P S S puan türü vardı. İşte atıyorum P altmış beş diye bir puan türü vardı. Öyleydi galiba. Oradan yetmiş ve üzeri alanları kaymakamlık sınavına kabul ediyorlardı. Sonra iki bin on beşten sonra bu koşulu kaldırdılar. Yani e, herkes girebildiği e, kaymakamlık sınavına. En son iki bin yirmi üç Aralık ayında yapılan kaymakamlık sınavına yirmi beş bin yirmi altı bin adayın girdiği söyleniyor ki bu çok ciddi bir sayı. Yani çok ciddi bir e, sayı. Sırf bu işi yapan işte kurslar, dershaneler ortaya çıktı. Online platformlar ortaya çıktı. Yani aslında bir sektör yaratmış oldu kendi içerisinde. Bir sektör vardı, bir de içinde başka bir sektör.
daha yaratmış oldu. Niye bunu söylüyorum? Çünkü kaymakamlık sınavında mikro iktisat, makro iktisat var. Başka yok iktisatta. Ekonomiyi ikiye ayırmışlar. Ha, Türkiye ekonomisi soruluyor hocam diyeceksiniz. Evet soruluyor ama o genel kültür, genel yetenek kısmı içerisinde Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı diye soruluyor. Yani Türkiye ekonomisi diye sorulmuyor. Şimdi orada da mikro iktisadı zaten soruyorlar. Makro iktisat içerisinde para soruyorlar. Ve son yıllarda özellikle kesinlikle, yani on iki soruydu ona düşürdüler iktisat sorusu sayısını. beşi mikro, beşi makro diyor. beş makro sorusunun en az bir tanesi para sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Son yapılan sınavda da e, bir tanesi gerçekten tam bir para sorusuydu. Bir tanesi de parayla ilişkili makro sorusuydu. Yani aslında bir buçuk iki tane para sorusu sormuşlar. E, daha dün ya da önceki günde Instagram'da bana bir öğrenci kaymakamlık hazırlanıyorum, sizin videolarınızı izliyorum dedi. E, ve Ee, orada hani işte siz iktisat okulları anlatacak mısınız dedi. İktisat okulları sormuyorlar arkadaşlar. Makro iktisadın içerisinde paradan bahsederken, işte toplam arzdan bahsederken iktisat okullarından bahsediyoruz zaten. Yani Keynes, monetarist, klasik, hatta I S L M'de baş, başlayacağız bahsetmeye. Ee, yeni klasik, yeni Keynes'in iktisat. Sordukları kaymakamlık sınav soruları da bunlar. Yani aslında makro iktisat soruyorlar. Doktrin öyle sorulmaz. Doktrin ya da işte iktisat okulu soracaksa merkantilist der, fizyokrat der, ne bileyim işte Alman tarihçi okulu der, değil mi? İşte Avusturya okulu der, Lozan okulu der gibi gibi bir sürü bir sürü şey yapar. Böyle bir şey yok. Ama bunu birileri uydurmuş. Ee, öğrenciler de o uydurulan şeylere inanıyorlar. Tabii siz öğrenci olarak inanmanız gerekiyor. Bu arada şeyi söyleyeyim. Bu e, platformlar var. İşte bilmem Telegram grupları var. İşte bir zamanlar Facebook grupları, Instagram grupları vardı. Bir zamanlar e, internette işte bilmem A grubu, işte bilmem platformu falan. Oradaki bilgilerin büyük çoğunluğu yalan yanlış bilgiler arkadaşlar. Hiç kusura bakmasın bu tele grupların sahipleri. İster kim olursa olsun hiç umurumda bile değil. Tamamen yalan dolan bilgilerle e, orada insanları yönlendiriyorlar, manipüle ediyorlar. Ve bunların büyük çoğunluğu reklam amaçlı yapıyor. İşte bana, beni arıyor mesela birisi. Diyor ki hocam diyor ben diyor size diyor ay sizden diyor aylık on bin lira alayım, yirmi bin alayım, sizin reklamınızı yapayım. Gerek yok arkadaşım benim reklamım. Ama buna ihtiyaç duyan bir sürü yayın evi veya işte bir sürü e, şey oluyor. Evet, e, o yüzden de o gruplardan uzaklaşın, kaçın. Olabildiğince uzaklaşın. Durmayın o gruplarda. Siz oturun dersinize çalışın arkadaşlar. Onlara ne yapmıyorsunuz? Ehemmiyet vermiyorsunuz, önem vermiyorsunuz. Peki. Anlaştık mı? O zaman ben ne yapıyorum burada? I S L M modelinin tanımını yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Mal, I S ve para, L M piyasalarının eş anlı, yani aynı zamanlı, aynı zamanda, aynı zamanda eş zamanlı incelendiği Modele I S L M modeli denir diyoruz. I S L M modeli ismi verilir diyoruz. O zaman burada I S L M modelinde biz ne yapacağız? Mal ve para piyasalarını eş anlı inceleyeceğiz. Yani her iki piyasayı birden incelediğimiz bu modele biz ne isim verecekmişiz? I S L M modeli ismini verecekmişiz. Pekala, şu taraftan devam ediyorum. I S L M modelinin, yani bu modelin, bu modelin başka isimleri de vardır. Yani I S L M modeli başka isimlerle de anılır. Nedir bu? Hmm, Keynesyen, Keynesyen neoklasik sentezi bir modeldir. Yani hem Keynesyenler hem de neoklasikler vardır burada. O yüzden Keynesyen neoklasik sentezi de denilebilir. Bu birinci ismi. Bir başka isim olarak şunu da söyleyebilirler. Diyorlar ki elektrik veya hidrolik Keynesçilik ismini de alır. Keynesçilik ismi de olur. Bir başka isim şöyle de olabilir. Yumuşatılmış Keynesçilik de olur. Yumuşatılmış Keynesçilik ismi şuradan geliyor. Şimdi Keynes'te fiyatlar ve ücretler tam yapışkandır, tam katıdır. Esnetemezsin. Bunun bir takım sebepleri var Keynes'ten makro iktisatta. Konuşacağız bunları ilerleyen bölümlerde. Peki Keynes'te fiyatlar ve ücretler tam yapışkan, tam katıdır. Ama klasik iktisatçılarda da fiyatlar ve ücretler tam esnektir. Dolayısıyla iki uç nokta, birisi tam katı, birisi tam esnek. Ben Keynes'e klasikleri katarak ne yapmış oluyorum? Keynes'in bu katı düşüncesini yumuşatmış oluyorum. O nedenle yumuşatılmış Keynesçilik diyoruz. Oldu mu? Yumuşatılmış Keynesçilik ismini de alıyor. Keynes'ten neoklasik sentez, elektrik veya hidrolik Keynesçilik, yumuşatılmış Keynesçilik isimlerini de almaktadır diyoruz. Yani bazen ne oluyor? Hani böyle e, işte paparazzi soruları ortaya çıkabiliyor. Peki e, I S L M modeline bunları söylüyoruz biz. Bu isimleri veriyoruz. Modelin I S L M modelinin varsayımları neler? Bunlara bakacağız. Hani başta yönetmenimiz Etrabi Hanım dedi ya bize, e, işte hocam model ne demek diye. Model dediğimiz şey ulaşılması amaçlanan, işte her şeyi çok güzel olan, mükemmel olan, yani platonik olan ne?
Dört dörtlük, evet, dört dörtlük. Dört dörtlük olunca bunun bir takım özellikleri olması gerekiyormuş. Burada da I S L M modelinin özelliklerinden birincisi şunu söylüyor bana. Diyor ki fiyatlar genel düzeyi sabittir diyoruz. Bak şimdi Keynesyen model bin dokuz yüz otuz altı yılında John Maynard Keynes isimli iktisatçının yazmış olduğu genel teori, uzun ismi Para, Faiz ve İstihdamın Genel Teorisi isimli kitapla başlıyor. Keynes bu kitabını otuz altı yılında yayımlamış fakat yazmaya bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi sonrasında başlamış. Yani otuz, otuz bir, otuz ikili yıllarda yazmaya başlamış. Şimdi o yıllarda ekonomilerde ne yok? O zaman fiyatlar genel seviyesinde bir değişiklik yok. Yani enflasyon yok. Ve kriz anında da biz ne diyorduk orada? Kriz anında faiz oranlarında da bir değişiklik olmaz diyorduk. O yüzden basit Keynesyen modelinin iki varsayımından birincisi fiyatlar genel düzeyi sabittir. İkincisi faiz oranları sabittir diyoruz. Fiyatlar genel düzeyi ne zaman değişiyor? yetmiş üç petrol krizinden sonra değişiyor, değil mi? O yüzden bak burada da biz I S L M modelini Hicks tarafından ne zaman ortaya atıldığını söyledik? bin dokuz yüz kırklarda. Dolayısıyla fiyatlar genel düzeyi ne zaman değişiyor? Fiyatlar genel düzeyi de bin dokuz yüz yetmiş üç petrol kriziyle değiştiği için halen burada fiyatlar sabittir diyoruz. Pekala, fiyatlar sabit fakat ne değişken burada? Faiz oranları değişir diyoruz. Şimdi burada o zaman fiyatlar genel düzeyinin sabit olması basit Keynesyen model ile ortak varsayım, ortak varsayımdır. Burası faiz oranlarının değişmesi ise basit Keynesyen modelden farklı varsayımıdır diye yazıyoruz. Bak birincisi basit Keynesyen modelle ortak varsayım, onu değiştirmedik. Ama modeli farklılaştırmak için bir varsayımı değiştireceğiz, değil mi? O yüzden genişletiyoruz. Genişleterek götüreceğiz. Zaten I S L M modeli basit Keynesyen modelinin genişletilmiş hali. Toplam talep toplam arz modeli de I S L M modelinin genişletilmiş hali olacak. Yani ne yapacağım ben aslında? Toplam talep toplam arz modeline geçtiğim zaman da şu birinci varsayım olan fiyatlar genel düzeyinin sabit olduğu durumu değiştireceğim ben. Yani fiyatlar genel düzeyinin değiştiğini ifade edeceğim veya varsayacağım. Bu şekilde analizi yapmış olacağımı söylüyorum. O vakit buradaki Anlatımlarımızda, I S L M modeli anlatımlarımızda biz ne yapacakmışız? Bu iki varsayım, bu iki e, temel varsayım üzerinden hareket edeceğimizi söylüyoruz. Burada da tabii ki bir makroekonomik denge var. Makroekonomik dengeyi biz burada I S L M modelinde kendi içerisinde şöyle ikiye ayıracağız. İkiye ayırarak anlatacağız bunu. Ee, burada ikiye ayıracağımız yerde ilk önce kapalı ekonomi için dengeyi inceleyeceğiz. Kapalı ekonomi için denge analizini yapan iktisatçılar Hicks, John Hicks ve Alvin Hansen olduğu için buraya Hicks-Hansen modeli de deniliyor. E, açık ekonomi, yani dışa açık ekonomi içinde biz bu analizi yapabiliriz. Açık ekonomi içinde inceleme yapan iktisatçılar Mundell ve Fleming isimli iktisatçılar. Mundell-Fleming modeli ismini de veriyoruz. Pekala, kapalı ekonomi için I S'in L M'e eşit olması gerekiyor. Yani mal ve para piyasalarının aynı anda dengede olması gerekiyor. Açık ekonomiye geçtiğimizde I S L M, yani kapalı ekonomi dengesine ek olarak bir de neyi ekliyoruz buraya? B P, yani B P dediğimiz şey ödemeler bilançosu dengesi veya buna biz ne diyoruz aynı zamanda? Döviz piyasası dengesi de diyoruz. Döviz piyasası dengesi ismini de alıyor. O zaman açık ekonomiye geçtiğimizde biz döviz piyasası B P'den de bahsedeceğiz. B P aslında uluslararası iktisat dersinin konusu. Yani siz beşli iktisat dersi içerisinde Emel Hoca'yla ödemeler bilançosunu uzun uzun ve ayrıntılı bir şekilde inceleyeceksiniz. Biz onu sadece denge doğrusu kısmına bakacağız. Yani ben böyle bir giriş yapacağım. Girizgahı ben yapacağım. Geriye kalan kısmı Emel Hoca'da olacak. Tabii döviz piyasasından da o yüzden ben bir parça bahsedeceğim ama geriye kalan kısımdan kim bahsedecek? Zaten bahsettim ben geçmiş konularda basit Keynesyen modelde. Net ihracat anlatırken dövizden bahsettim. Tekrar bir daha açık ekonomiye geçtiğimizde dövizden bahsedeceğim. Yani ben sizi ne yapacağım? Döviz ve ödemeler bilançosu konusunda böyle giriş temel olarak hazırlayacağım. Emel Hoca'ya göndereceğim. O da ne yapacak? Gelişme ve sonuç kısmını halletmiş olacak diyorum.
Hocam şey gibi oldu tabağı böyle.
Evet evet yani ben tabağı hazırlayacağım. Sunum kısmını Emel Hoca yapmış olacak değil mi? Öyle gibi de düşünülebilir. Peki şöyle baktığımız zaman I S L M modeli bize bunu söylüyormuş. Ee, burada o vakit ne yapacağız? Önce I S inceleyeceğiz. Mal piyasası denge doğrusunu inceleyeceğiz. Sonra para piyasası denge doğrusunu inceleyeceğiz. I S mal piyasası denge doğrusunu incelememiz biraz kısa sürecek. Yani üç ders falan e, gibi düşünüyorum ben. Belki de dört ders olur, bilmiyorum.
Ama L M para piyasası denge doğrusuna gelmeden önce ben size para anlatacağım. Bayağı bildiğim para anlatacağım. Anlatacağım, uzun uzun anlatacağım.
Anladım bize.
Yani beşli iktisat dersinde Emel Hoca anlatacak para dersini orada hazırlamayacağım. Bildiğin ben seni bilerek para dersini göndereceğim paraya. Para talebi kısmını bilerek göndereceğim. Orada da Emel Hoca ile şöyle bir cila çekeceksiniz. <laughs> Öyle diyelim yani cila çekme diyelim. Tabii ki ayrıntılı konuları var paranın, bir kısmını anlatacağım ama en önemli kısmını anlatmış olarak göndereceğim ben size.
Para önemli hocam.
Neymiş?
Para önemli.
Para önemli tabii canım. Ya çok da önemli değil ama ne olacak sanki? Ne, ne kadar önemli olacak?
Şey önemli hocam.
Önemliymiş, evet. Evet, insan elinde ne yoksa ona daha çok önem veriyormuş. Ona kıymet veriyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Bak ben paraya önem vermiyorum. Demek ki var yani, var yani. İşte Etrabe de paraya paraya önem veriyormuş.
Çok hocam. Be- Benim de var hocam.
O zaman demek ki yok değil mi yani? Evet.
Ama herkes için yani geçim için, yaşam için önemli değil.
Tabii tabii yaşam için önemli. Yaşam için asgari düzeydeki paraya önem vermemiz gerekiyor tabii ki. Evet, hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın, görüşürüz. Ben kaçtım, <laughs> görüşürüz. Para konusuna başladık, kaçtım ben hemen. Ee, bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın, ders çalışın. En kıymetli varlıklarınız anne babalarınıza da benden bolca selam söyleyin. Görüşürüz.